Hani yaza kadar gelmeyecektin sen İzmir'den?
Dalga geçme ya.
Sen tırsıtınca iyi, biz dalga geçince suç öyle mi?
Çok mu korktun bir daha göremeyeceğim diye?
Korktum. Ne var?
Korkma korkma gel.
Millete kucak, bize lolo. Sarılın sarılın, sevenler ayrılmasın.
Ya utandırmasana.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ya Ateş. Kitap kolileri var ya, onlardan sana.
Öyle mi? Almancı mısın kızım sen?
Sen nasıl döndün bakayım?
İngilizce yeterlilik sınavını geçemedim. Yani hazırlık okuyacağım. Onda da devam zorunluluğu yok.
Sen İngilizceden kaldın.
Bu mu?
Evet.
Ulan abim bizi hanutçu gibi yetiştirdi. Sen Manchester'lı gibi İngilizce konuşuyorsun. Neyden kaldın?
Ya karıştırma.
Ne karıştırma? İki dakika ayrı kalamadık desene. Harbici ol biraz, harbici.
Sen beni bırak da sen ne yaptın?
Abim delilendi Aslı. Kosa gidiyorum diye tutturdu.
Saçmalamasın ya.
Bana da sordu. Ben gelmem dedim.
Su için mi?
Gizli kalsın ha. Kimse duymasın.
Saçmalık. Ama neyse ya, ben karışmayacağım.
Karışma.
Karışmaya karışmaya gece uyku uyuyamıyorum kelebek ya. Babası meselesini söyleyeceğim bu akşam Ateş'e.
Tamam. Konuş. Yalnız gözünü seveyim Aslı. Akşam abim Kos'a gittikten sonra söyle bari. Gider ayak adamcağız katil falan olmasın.
Kim? Katil kim? Kim katil? Ha? Kim katil?
Oğlum var ya, şu alemdeki kızlar senin yüzünden okuyamıyor ha. Alara'dan sonra bu da okul uzattı ilk seneden. Ateş beni okula gönder kampanyası yapacağım. Ne dersin? Hayra geçeriz.
Ne diyorsun oğlum sen? Dediğinin farkında mısın lan? Oğlum senin dilinin kemiği niye yok birader?
Doğru söylüyorsun ya. Boş bulundum birader, kusura bakma.
Oğlum boş moş bulunmayacaksın ya. Alara falan yok, bitti o iş.
Nereye ama ya?
Ya gel.
Sizin evin yolu burası.
Hınzırsın.
Ne hınzırım.
Ya bırak kızım ya. Bilmiyor muyuz biz? Ev mev ne ima İşte ben de bunu sordum kendime. Dedim ki Ateş sen niye durduk yere yol uzatıyorsun?
Ee?
Sonra buldum. Seni hatırladım.
Nerede, nerede?
Aa! O nereden çıktı ya?
Ben buraya gömmüştüm. Bizi tekrar buraya getirsin diye.
<laughs> Lan. <laughs> Göbek bağı da Harvard'a gömen duydum da. Portakal ağacından aldım.
Ya Ateş çok kötüsün.
Tamam tamam. Gel. Gel.
Aslı!
Eyvah yine geldi.
Gene sen misin?
Koş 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 koş. Koş.
Ya niye koşuyoruz? Emeklesek yakalayamaz bu bizi be.
Ya tüfeği var onun.
Ne?
<laughs> Korktu.
Keseceğim o ellerini senin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.